Elektromıknatıslarla ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur? Üzerinden akım geçen tel bobinlere denir. Evet, elektromıknatıslar üzerinden akım geçen, şöyle bakın bir bobin çizelim. Burada şu şekilde akım taşıyan telleri sardığımızda ve bunun ucuna bir üreteç bağladığımızda bu ne olarak davranacak? Bir elektromıknatıs olarak davranacak. Akım bu şekilde gidiyor. Burası artı, burası eksi. Manyetik alanın yönü de bakın şöyle sağ el kuralıyla bulunuyor. Burası N kutbu, burası S kutbudur. Burada manyetik alan sarım sayısıyla doğru. Manyetik alan akım büyüklüğüyle doğru orantılıdır. bir. Üzerinden akım geçen tel bobinlere denir. Bunu okumuştuk zaten. Doğrudur. iki. Bir elektromıknatısın manyetik alan büyüklüğü bobinden geçen akım şiddeti ve bobinin sarım sıklığı ile doğru orantılıdır. Evet, bu da doğrudur. üç. Elektromıknatıslara demir çekirdek kullanmak zorunludur. Hayır, demir çekirdek kullanmak zorunlu değildir. Burada herhangi bir şekilde demir çekirdek kullanmak sadece manyetik alanın daha düzgün olmasını sağlar. Bu zorunlu değildir. Cevabımız C seçeneğidir.